Bugün size tart kalıbında çok pratik bir şekilde hazırlanan, üzerine muhallebi dökülüp meyvelerle süslenen nefis bir kek tarifi hazırladım. Bu pratik ve lezzetli tatlıyı kaçırmayın. Bereketli Mutfağımdan Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Kekin yapımına başlayalım. 2 yumurta ve 1 çay bardağı şekeri çok iyi bir şekilde çırpalım. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı sütü de ekleyip tekrar çırpalım. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Desteklerinizi bekliyorum. 2 çay bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı dolusu kakaoyu ekleyip hepsini çırpalım. Kekin kıvamını ayarlamak için unu kontrollü ekledim. Toplam 2 çay bardağı un olacak. Tüm malzemeleri de açıklama kısmına ekledim. Evde en sık yaptığınız veya en sevdiğiniz kek hangisi? Cevaplarınızı bekliyorum. Avusturya'nın meşhur tatlısının linkini de ekledim. Onu da izlemenizi ve yapmanızı öneririm. Tart kalıbını sıvı yağ ile yağlayıp kek karışımını dökelim. Soğuk fırına koyalım. Daha sonra 150 dereceye getirip pişirelim. Kreması için tencereye 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 3 silme yemek kaşığı un ve 1 silme tatlı kaşığı nişastayı ekleyelim. Burada mısır nişastası kullandım ama fark etmez, buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Bir çırpıcı ile sürekli karıştırarak tüm malzemelerin birbirine geçmesini sağlayalım.
Daha sonra ocağın altını açalım ve kaşıkla karıştırmaya devam edelim. Tenceremiz çizilmesin. Muhallebi piştikten sonra 2 yemek kaşığı ayıralım ve buna 1 silme yemek kaşığı kakao ekleyelim. Kıvamını açmak için 2-3 yemek kaşığı süt ekleyelim ve hepsini karıştıralım. Fırından çıkan kekin ilk sıcağı geçince büyük bir tabağa ters çevirip 1 çay bardağı süt ile ıslatalım. Üzerine de yaptığımız sade muhallebiyi dökelim. Kakaolu muhallebiyi de sıkma torbasına koyup kenarlarını süsleyelim. Üzerine de istediğimiz meyvelerle süsleyelim. Ben bugün nar ve muz kullandım. Buzdolabında soğuttuktan sonra tatlımız yemeğe hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.